Evet, artık belli bir on birimiz var. Bazı değişiklikler oluyor, olmuyor gibi yaklaşabiliriz konuya. Ama tabii ki her takımın belli istikrarlı bir yapısı olması gerekiyor. En azından beş, altı, yedi tane düzenli oynayan oyuncusunun olması gerekiyor. En azından oynamaya uygun olabilecek oyuncusunun olması gerekiyor. Oynamaya uygun olabilmesinden kastım nedir? Sonuçta üç dört günde bir maç yaptığınız zaman kolay değil. Burada sarı kart cezalıları oluyor ki yanlış bilmiyorsam Jadon da şu anda ligde sarı kart limitinde. Aynı şekilde bazen taze ayaklar sahaya sürmek istiyorsunuz ve o tarz değişiklikler yapmanız gerekebiliyor. Mesela yarın oynayacağımız maça baktığımız zaman da deplasmanda oynuyoruz. Uzun bir seyahat yaşadık. Dolayısıyla yarın bizim taze ayaklar diyebileceğimiz, taze kan diyebileceğimiz oyunculara ihtiyacımız olacak. Aynı şekilde pazar günkü oynayacağımız maçta da, lig maçında da bu şekilde olacak. Dolayısıyla aslında iki durumun biraz karışımı diyebilirim. Çok net sadece bir on birimiz var gibi değil. Çünkü bizim çok fazla iyi oyuncumuz var elimizde. Rotasyon yapma kabiliyetimiz bu anlamda iyi bir şekilde rotasyon yapabiliyoruz ve en önemlisi rotasyon yaptığımız zaman kalitemiz düşmüyor. Ben gerçekten buna inanıyorum. Bu yüzden bu şekilde bu durumla baş edeceğiz.